Yetenek eksikliği durumunda camı kırınız.
Hmm.
Aa, Bayan Moss, yardımcı olabilseydiniz.
Aa, olamaz. Kısa bir ara veriyoruz.
Gıda piramidi.
Çocuklar, lütfen toplanır mısınız? Berry, sen şuraya geç. Dram bombası.
Ha?
O da neydi?
Bilmiyorum, sanki sihirli.
Sihirli.
Nasıl?
Nasıl?
Evet, hadi yıldızlarım, yerlerinizi.
Sebze.
Et.
Meyve.
Tohum.
Süt ürünleri.
Sebze, et, meyve, tohum, süt ürünleri. Gıda gruplarıyız biz. Umarım hepimizden yersiniz. Nefisiz. Gıda gruplarıyız biz. Hepimizden yerseniz olursunuz. Hem güçlü hem kocaman. Sebzeleriz biz. Etiniziz. Nefisiz. Süt ürünleriyiz.
Ha? Aa.
Gıda gruplarıyız biz.
Aa, evet, evet, işe yarıyor.
Nefisiz.
İşte bir melodram.
Gıda gruplarıyız biz. Nefisiz.
Bu ne dehşettir. Başımıza gelen bu fenalık nedir böyle? Yaptığımız her şey dram dolu.
Aa, yıldızlarım, harikaydınız.
Sen bize ne yaptın sen?
Evet, şey, performansınıza dramatik öğeler katabilmek için bir şey yapmış olabilirim.
Bu ne cüret? Merhaba Sayın Vali. Başınızda ne sorun var acaba?
Blossom, Mojo Jojo yine iş başında. Şimdi de belediye binasının kubbesini alıyor.
<laughs> Bu kesinlikle Mojo'nun en fena işlerinden biri. <laughs>
Hayır, sonumuz geldi, sonumuz geldi.
Shakespeare'in hayaleti adına Buttercup, lütfen bir an evvel gitmemiz gerek. Baharatlı kardeşim.
Evet ama Bubbles nerede?
Bubbles, canım Bubbles. Neden öyle ağlarsın?
Anlamıyorsunuz, anlayamazsınız. İyi madem anlatacağım. Bu ismi lazım değil oyunun repliklerini hatırlayamıyorum. Ve felç geçirdim. Felç! Sahne korkusundan.
Ama Mojo Jojo'yu durdurmamız gerek. Bu kadar abartma lütfen.
Onun için de dövüşeceğiz. Hadi gidelim Buttercup, hadi. Aa, ne?
Oh.
Ugh, buradan çıkmamıza mümkünat yok.
Ama neden? Neden?
Çünkü attığım dram bombasının etkisi oyun bitmeden geçmeyecek. Hep dedikleri gibi gösteri devam etmeli.
Demek ki Townsville'i kurtarabilmemiz için babasının repliklerini hatırlaması gerekiyor.
<laughs> Ah, ah. Genelde Mojo korkunç kahkahasını bitirmeden Powerpuff kızlar gelip işine çomak sokmuş olurdu. Belki Mojo daha sesli gülerse. Yapmayın ama artık ayıp olmaya başladı. Powerpuff kızları benimle savaşmaktan alıkoyan ne olabilir ki?
Umanına karar vermekten daha önemli ne olabilir ki acaba? Söyleyin.
Ben kimim?
Ah, oh.
Sizwell, bekle bizi.
Bu mesele artık daha fazla uzamamalı. Ah, yoksa Townsville Mojo Jojo tarafından tamamen alınmış olacak.
Bunun tek çaresi Bubbles'ın son repliği söylemesi. Hadi Bubbles. Bu drama bir hastalık ve devası da sensin.
Hayır, yapamam. Anlamıyor musunuz? O fena replikleri asla hatırlayamıyorum. Bayan Moss'tan yardım istedim. Beni reddetti. Ne yani, repliklerimi kendim mi hatırlayacaktım?
Hayır. Yalnız değilsin sevgili kardeşim. Biz de yanındayız. Sana ebediyen inanacağız. Her zaman inanacağız.
Evet, gerekirse bu tiyatroya mezara kadar devam ederiz.